Adem.
Ben gideyim.
Yok. Kal sen de. Nereden çıktı bu söz meselesi? Sen ne ara böyle kafana göre söz kesip de yüzük takar oldun? Ben sana bu iş olmaz demedim mi?
Olacak baba. Sen istesen de istemesen de olacak. Fidan'ı bırakmam ben.
Ben de annem ne derse desin Adem'i bırakmam.
Bak şu saçma sapan davranışlarına bir son ver. Ya da kendine başka bir kapı bulursun. Lan bir küstahlıktır ya. Lan babanım ben senin baban. Şu işe bak be. Lan sen bana sormadan nasıl böyle bir şeye kalkışıyorsun ha? Bak silerim seni.
Sen beni sileli çok oldu baba. Sen bunun farkında bile değilsin. Abim öldüğünden beri senin için yokum ben. Bir türlü bunu anlamadın.
Lan dik dik konuşma benden. Bak, alırım seni ayağımın altına.
Çocuk değilim ben. Büyüdüm. Sen bunun bile farkında değilsin. Fidan'ı bırakmam ben. Merak etme sen. Başımı sokacak bir çatı da bulurum.
Lan abin de senin yüzünden öldü.
Abim senin hırslı kibrin yüzünden öldü. Onu öldürmek için beni kullandın. Yıllardır bunun azabıyla yaşıyorum ben. Seni affettim ama sen beni affetmedin. Kendinden başka herkesi suçladın.
Lan sus küstah herif.
Vur pehlivan Halis vur. Bu bana ilk tokadın olmaz ya. Seneler önce de vurmuştun. Nasıl ki yok saydın evlat senin canını acıtmıyorsa, benim içimde olmayan babanın attığı tokat canımı acıtmaz.